Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz Brawl Stars'a. Şarjım her zamanki gibi az. Şunu şuraya getir. Hı.
He, bir sok başıma.
Arkadaşlar azıcık sesini kısacağım ki siz benim sesimi rahat duyun.
O şimdi kişniyordur zaten. Yoksun sen.
İçeride annemler konuşuyor zaten.
Gelince yoksun ya.
Her neyse. Şimdi oyuna gireceğim. Mortis'le. Mortis Rigarado. Herhalde öyle bir şey diyordu. Bilmiyorum. Her neyse. Şimdi girdim oyuna. Arkadaşlar bu oyunda <clears throat> bayağı kişi öldürmeyi düşünüyorum. Bayağı kişi öldüreceğim. Sonra bir videoyu kaydedeceğim, yükleyeceğim. Ve muazzam bir video çıkacak. altı dakikalık bir video olacak. Zaten altı dakika neyime yetmeyecek. Zaten üç tane maç.
Ne
Zaten Allah seni kahretmesin çocuk. Sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün.
Amin.
Öyle niye güldün? Bıçakla kesildi
İçeride annemler çay yapıyor. Ve çok ses çıkartıyorlar.
Oğlum ne iş yaptığını da söyle. Tuvalette. Allah'tan herifim yok.
Onu da ben yapacağım.
Nerede? Yok be. Aa, hadi be, köftelimiz var ya.
Bu saatte yapmaz anne. Ağır olur, uyuyamayız.
Ben yarın işe gideceğim. Ve yorgunum ve hiç yatmadım ve
Evet arkadaşlar, tekrar geri döndüm. Kısa bir süreliğine videoyu durdurdum ve bizimkiler gol attı.
Ben bazen onda.
Vi vi vi. Öldür.
Orada duracak.
Öldüremiyorum. Beni titretti. Ve gol. Tamam. Arkadaşlar ilk maçımız bitti. Ve ne kadar olmuş? üç dakika. Yani toplamda bu maç birazcık daha sürseydi güzel olurdu.
O kadar da bu.
Arkadaşlar ben Bull'la gireceğim. Çünkü Bull bayağı sağlam. Ta- tabii ki de savaş topunda değil. Tek hesaplaşmada gireceğim. Tek hesaplaşmada Bull süper. Ama ben bazen oynayamıyorum. Bazen oynayabiliyorum. Çok saçma bir cümle oldu. Her neyse. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Şimdi ben bunu bir alayım. Hı, tamam. Bunu aldık. Şimdi şu kutuya gideceğim. Onu bir keseceğim. Sonra güzel bir puanım olacak. Şunu da alalım. Brawl Stars'ı bilmeyenlere söyleyeyim. Bu oyunun amacı kupa kasmak, karakter çıkarmak ve inanılmaz güçlü olmak. Orada bir öfke çıkacak. Jack'i alacak muhtemelen. Ben kaçıyorum onun için. Jack'i alabilirim aslında da çok güçlü ya. Jackie sala- deli kaçıyor ya. Oğlum niye kaçıyorsun? Bak bu da kaçıyor. Gel gel bir sen yakınıma gelmeyecek misin elinde sonunda? Sen bir yakınıma gelmeyecek misin elinde sonunda? Gel gel bak. Şuraya saklanacak. üç, iki, bir. Şimdi buraya geldik. Bunu aldık. Geliyorum oğlum. Geliyorum oğlum. Sana bela olmaya geliyorum lan. Geldim. Be! Demiştim. Ya kaç kaç kaç. Şu mişe gel. Üç kişi kalmış. Şimdi çalılarda bir tane ne varmış? Bir tane nitacığımız varmış. O çalılarda bir tane bulumuz varmış. Şimdi ben gidip o bulu keseceğim. Nita eyvallah. Gerizekalı ölüyordun. Mal. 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 Evet bul aldı geldi aldı geldi aldı geldi ayağa. Ayağa. Öldüm. Tüh. Ölmeyeydim iyiydi. beş dakika olmuş iyi.
Artık ayrı bir yere gider giderse belki başka bir şey.
Arkadaşlar size karakterlerimi göstereyim. üç şey: Jackie, Mortis, Colt, Genie, Nita, Rosa, Bull, Shelly, Penny, Sprout, El Primo, Poco, Dynamike, Barley, Jessie, Bo, Brock, Pam. Bu zaten altı bin kupada çıkıyor. Tik diğer hesabımda var. Ama diğer hesabımı söyleyemem. Gizli. Şu Crow çıksa var ya. Çok güzel olur da. Neyse. Şimdi altı dakikamız olmuş. Bir altı dakika yirmiye çevirelim onu. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz. İzlemeyi unutmayın videolarımı. İzlemeyi.